Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçıları Birliği iki bin on sekiz yılı olağan genel kurulunda sezonun ihracat rakamları açıklandı. Genel kurula bilgi veren Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Davut Er, iki bin on sekiz yılını ihracat rekoruyla tamamladıklarını dile getirdi.
iki bin on sekiz yılı Türkiye'de ihracat rekoru kırıldı. yüz altmış sekiz milyar dolarla.
Ancak iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu beklendiği gibi gitmiyor. Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçıları Birliği Başkanı Er, ilk beş ayda gerçekleşen zeytinyağı ihracatının yüzde yirmi sekiz düştüğünü söyledi.
Bu yeni sezonda bir Ekim'de başlayan iki bin on sekiz, e, sofralık zeytin altı aylık döneminde otuz bir Mart itibariyle ihracatta yüzde kırk altı oranında artışla elli iki bin tona ulaşmış durumdayız. Fakat zeytinyağında durum böyle değil. bir Kasım iki bin on sekiz otuz bir Mart iki bin on dokuz arasında beş aylık dönemde zeytinyağı ihracatımız bir miktar yüzde yirmi sekiz civarına düşerek otuz bin ton olarak gerçekleşmiştir.
Ambalajlı zeytinyağı ihracatındaki yükselişe dikkat çeken Er, katma değerli ürün vurgusu yaptı.
Özellikle ambalajlı zeytinyağı ihracatımız bu sezon yüzde seksen üç artışla on bir bin yedi yüz doksan beş bin tondan yirmi bir bin yedi yüz yirmi beş bin tona yükseldi. Toplamda doksan iki milyon A B D dolarına zeytinyağını ambalajlı olarak ihraç ettik. Özellikle katma değeri yüksek bir ürün olarak ambalajlı zeytinyağı ihracatımızın yükselişini sektörümüz için son derece önemli bir gelişme olarak görüyoruz ve bu konuyu önemsiyoruz.
Genel kurul sonrasında zeytin ve zeytinyağı ihracatında ilk ona giren firmalara ödülleri verildi.